Bursa'nın İnegöl ilçesinde kontrolden çıkan özel halk otobüsü 10 metrelik istinat duvarından uçtu. Başka bir aracın üstüne düşen otobüsün şoförü ağır yaralandı. Kaza saat 11.30 sıralarında Karalar Mahallesi'ndeki TOKİ 3. etap konutlarında meydana geldi. Yusuf Tatlı Dede İdaresi'ndeki 16M 06044 plakalı özel halk otobüsü sürücüsünün kontrolünden çıkarak istinat duvarından aşağı uçtu. Park halindeki 16 MSR 22 plakalı otomobilin üzerine düşen otobüs hurdaya dönerken sürücü ağır yaralandı. Yaralı kaza yerine sevk edilen ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kaymakam Eren Arslan ve İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban kaza yerinde inceleme yaptı. Kaza sırasında araçta yolcu olmaması faciayı önledi. Jandarma Komutanlığı ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.